Proje tanıtım sunumuna geçmeden önce e, bu proje fikri nasıl ortaya çıktı? Niçin biz bu projeye ihtiyaç duyduk? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Bir, e, demin Kaymakam Bey de bahsetti. Başiskele eski beş beldeden oluşan ve bir tarafı Marmara Denizi, diğer tarafı Samanlı Dağları'yla çevrili. Başiskele temiz havası, yemyeşil doğası ve birçok kültürün bir arada kardeşçe hoşgörüyle yaşadığı ve Bizanslılar, Megaralılar, Traklar ve Bitinyalılar gibi antik medeniyetlere ev sahipliği yapmış kadim eski bir güzide bir ilçemiz. Peki biz Başiskele'yi ne kadar tanıyoruz? Başiskele'de yaşayanlar Başiskele'yi ne kadar tanıyor? Ya da Başiskele dışındakiler, Kocaeli dışındakiler Başiskele'yi ne kadar tanıyorlar? Evet, bu sorular bizi bu projeyi yazmaya ve yürütmeye yöneltti. Günümüzde kentler yatırım çekmek için, ekonomilerini güçlendirmek, cazibe merkezi olmak için, öne geçmek için birbirleriyle yarışmaktalar. Peki bu başarıyı nasıl sağlayacak kentler? Tabii ki tanıtımla. Reklamcıların meşhur bir sözü vardır. Kar, e, reklam yapmadan bir şeyler satmak karanlıkta göz kırpmaya benzer. İşte biz de buradan yola çıkarak e, ilçemizi daha iyi nasıl tanıtabiliriz? İlçemizdeki kültür ve turizm varlıklarını daha iyi nasıl anlatabiliriz diye bu projeyi hazırladık. Tabii asıl bu proje fikri nasıl oluştu? Ee, malumunuz bu soruyla belki çoğunuz karşılaşmışsınızdır. Ben daha çok karşılaştım. Kocaeli dışında nerede yaşıyorsunuz, nerede oturuyorsunuz dendiği zaman, Başiskele dediğim zaman insanlar hemen soruyorlar. Başiskele nerede? Nereye bağlı? Hatta kısa bir anekdot anlatayım. iki bin on yedi yılında Başiskele Halk Eğitim Merkezi'ne yetişkin eğitimi kapsamında stratejik ortaklıklar projesi yazdım. Ve iki bin on sekiz yılında da Başiskele İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir Avrupa Birliği projesi yazdım. Bu projeler yaklaşık yüz elli proje arasından kabul edilen altı proje arasına girdi. Haliyle projeler açıklandıktan sonra Kocaeli dışından birçok telefon aldım. Bu projeyi nasıl yaptınız, ortakları nasıl buldunuz diye. Burada benim dikkatimi çeken şey şu, şu oldu. Beni arayan insanlar ilk sorduğu şey şuydu. Hocam Başiskele nerede? Nereye bağlı burası? Burada bir tanıtım eksikliğini gördüm ve böyle bir proje yazma fikri aklıma geldi. Daha sonra Nisan ayında Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın bir teklif çağrısını gördüm ve projelere çok önem verdiğini bildim. Ben gerçek bir proje adamı olarak kendisini addediyorum. Sayın Kaymakamımız Atilla Bey'in kapısını çaldım. Dedim böyle bir proje fikrimiz var. Ne dersiniz? O da sağ olsun bize her türlü desteği verdi. Proje ofisini açtı. Hocam gelin burada yazın dedi. Ve biz projedeki Ofisteki arkadaşların desteğiyle ben projeyi yazdım ve ajansın onayına sunduk. Kocaeli, Yalova, Sakarya, Düzce ve Bolu'dan oluşan Doğu Marmara Kalkınma Bölgesindeki yaklaşık kırk proje arasından projemiz kabul edilen dokuz proje arasına girdi ve biz proje faaliyetlerimize başladık. Başiskele Kaymakamlığı olarak sadece turizmde biz Gel Gez Gör Başiskele projesini yürütmüyoruz. Aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile birlikte doğa parkurlarını, yürüyüş parkurlarını geliştirme projesinde de ortak olarak yer almaktayız. Peki neler var Başiskele'mizde? Kısaca bir onlara göz atalım. Başiskele'deki kültür ve turizm varlıkları, Yuvacık Baraj Havzası, Beşkayalar Tabiat Parkı, Sıcak Dere ve Soğuk Dere'nin kesiştiği kanyonlar, Menekşe ve İnönü Yaylaları, Aytepe, Hamza Dağı, Soğuk Su Mesire Alanı, Parsık ve Veysel Candan Mağaraları, Düzlük ve Servetiye Şelaleleri, Papaz Suyu Çeşmesi, Saltanat Yolu Tarihi Çınar Ağaçları, Servetiye Siperleri, Servetiye Köprüsü, Tarihi Bizans Kemer Köprüsü, Tarihi Bitinya Koleji, Kullar Kalesi, Servetiye ve Tepecik Taş Camileri gibi doğal, kültürel ve tarihi zenginlikleriyle ilçemiz büyük bir turizm potansiyeline sahiptir. Ayrıca ilçemizde üç adet beş yıldızlı otel olmak üzere birçok turist, turistik tesis ve işletmede bulunmaktadır. Gel Gez Gör Başiskele Projesi, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın Kültür ve Turizm Küçük Ölçekli Altyapı Mali Destek Programı desteğiyle ve Başiskele Kaymakamlığı koordinatörlüğünde gerçekleşecek bir turizm tanıtım projesidir. Aslında bizim projemiz bir öncü proje, bir tanıtım projesi. Peki proje süresi ne kadar? Yaklaşık on sekiz ay, Eylül iki bin on dokuzda biz proje faaliyetlerine başladık ve projemiz Mart iki bin yirmi birde sona erecek. Projemizin bütçesine baktığımızda dokuz yüz otuz sekiz bin iki yüz bir T L. Proje ortağımız Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü. Proje iştirakçilerimiz Başiskele Belediyesi, Başiskele İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Başiskele Halk Eğitim Merkezi, Başiskele Dağcılık ve Doğa Sporları Derneği, Bahçecik Kültür ve Dayanışma Derneği, Wellborn Luxury Hotel ve Karaaslan Kamping Tesisleridir. Projenin amaçlarına gelince, Gel Gez Gör Başiskele projesi genç bir ilçe olan Başiskele'nin doğal, kültürel ve tarihi güzelliklerini ulusal ve uluslararası çapta tanıtarak ilçedeki turizm hareketliliğini canlandırmak, Başiskele'yi turizm açısından bir cazibe merkezi haline getirerek yerli ve yabancı nitelikli kültür ziyaretçilerinin ilgisini çekmek. Burada niteliklinin altını çiziyoruz. Özellikle nitelikli ziyaretçileri biz, e, hedef kitlemiz nitelikli ziyaretçiler.
Ve ilçenin sosyoekonomik ve kültürel açıdan kalkınmasını desteklemek, Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yerlere sahip olan Servetiye Cephesi'ni yurt çapında tanıtarak bu cephenin önemini gelecek kuşaklara aktarmaktır. Projenin hedef kitlesine gelince, Başiskele'deki turistik tesis ve işletmeler, yerel ticari işletmeler, doğa ve kültür turizmine ilgi duyan yerli ve yabancı ziyaretçiler, Başiskele'de ilk ve orta öğrenimde öğrenim gören öğrenciler, Başiskele sakinleri, Başiskele'de faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları. Proje faaliyetlerimize geçince, biz bu proje kapsamında birçok faaliyet yapacağız. Bunlar Başiskele Turizm ve Tarih Danışma Kurulu'nun oluşturulması, Başiskele'nin tarihi ve turistik yerleri ile ilgili saha ve literatür çalışmalarının yapılıp yöre ile ilgili kapsamlı bir tarih ve turizm envanterinin oluşturulması, proje kapsamında belirlenen Başiskele'nin doğal, kültürel ve tarihi yerlerin tabelandırılması, ilçede öğrenim gören öğrencilere tarih derslerinde ilçenin tarihi ve turistik değerleri anlatılarak öğrencilere bu yerlerin gezdirilmesi, yerel halka ilçenin tarihi ve turistik yerlerinin seminerler aracılığıyla aktarılması, on beş yirmi Nisan Turizm Haftası kapsamında Başiskele'de bir turizm çalıştayının düzenlenmesi, ilçedeki yoğun ziyaretçi akışının olduğu noktalara turizm bilgilendirme ofislerinin kurulması, ilçedeki tarihi ve turistik alanların koordinatlarını ve yerlerini gösteren bir turizm haritasının oluşturulması, ilçeyi tanıtan üç dilde hazırlanmış bir mobil uygulama ve internet sitesinin yapılması, ilçedeki tarihi, turistik ve kültürel değer taşıyan yerlerin kitle iletişim araçları üzerinden tanıtımının yapılması, Başiskele'yi detaylı bir şekilde tanıtan, ilçenin gezilecek yerleri, konaklama tesisleri, restoran ve kafeleri, bölgedeki ulaşımı ve ilçe gastronomisi hakkında bilgiler içeren Başiskele Turizm Rehberi'nin oluşturulması, İlçedeki yoğun ziyaretçi akışının olduğu noktalara dev bilgilendirme ekranları yani megalightların kurulması, ilçeyi tanıtan bir kısa film çekilmesi, sosyal medyada ilçeyi tanıtmak amacıyla tanıtım jeneriklerinin hazırlanması, Servetiye cephesini anlatan belgesel film çekilmesi, ilçeye özgü bir simge, logo ya da bir sloganın belirlenmesidir. Projenin çarpan etkisi ve somut çıktılarına gelince, bu proje sonucunda yapılacak literatür ve saha araştırmaları ile ilçenin tarih ve kültür envanteri oluşturulacak. Proje kapsamında yürütülecek faaliyetler sonucunda ilçenin ulusal ve uluslararası alanda tanınırlığı ve bilinirliği artacak ve ilçe dışarıdan daha çok yatırım çekecek. Turizm ve ilgili sektörlerde istihdam oranı yükselecek, Başiskele'nin kent kimliğine olumlu katkılarda bulunacaktır.
Ee, bir kısa bir videomuz var. Ee, bizim proje çalışmaları yapacağımız yerlerle ilgili. İki dakikalık onu bir izleyelim. Evet, e, bu projeye e, destek veren başta Sayın Kaymakamımız Atilla Kantan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şahsım adına ve proje ekibi adına. E, ve siz değerli Başiskele halkından projemize destek bekliyorum. Nasıl destek verebilirsiniz? Bizim sosyal medya hesaplarını takip ederek desteğe başlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.